Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle gerçek aşkım nerede açılımı gerçekleştireceğiz. Yalnızlar için olabilir. Hala gerçek aşkı arayanlar olabilir. Bunlara bakalım istiyorum. Bakalım bizim gerçek aşkımız kim? Nasıl biri? Ne zaman karşımıza çıkar? Görebildiğimiz her şeyi görelim istiyorum kartlarda. Umarım keyif alacağınız bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, değerli olan sizsiniz. Kendi değerinizden asla ödün vermeyin diye. Lütfen gerçekten kendi değerinizden ödün vermeyin. Her şey zamanını bekler. Çiçek zamanını bekler açmak için. Güneş zamanını bekler doğmak için. Bu yüzden de hiçbir şekilde acele etmeyin. Zaten gerçekleşmesi gereken her şey gerçekleşmesi gerektiği zamanda oluyor. Bir bir. Bu yüzden de kendinizi sıkıntıya sokmayın. Kendinizi değersiz hissetmeyin. Sizi değersiz hissettiren her şeyden ve herkesten uzaklaşın. Bu hayata bir kere geliyoruz. Lütfen hayatı kendinize zindan etmeyin. Anı kaçırmayın. Asla hayatı ıskalamayın. Yaşadığınız her anın kıymetini bilin, olur mu? Hadi bakalım. Şimdi destelerimizi ayırmaya başlayalım. Bakalım bizim gerçek aşkımız kim, nerede, ne zaman karşımıza çıkar? Bir şey söyler mi kartlar bize bu konuyla ilgili? Nasıl yol gösterecekler görelim.
Evet arkadaşlar, destelerimiz hazır. Birinci deste için madeni paramızı seçebilirsiniz. İkinci deste için de imlecimizi seçebilirsiniz. Ben şöyle ikinci desteği alayım. Birinci desteği, yani madeni parayı seçen arkadaşlarımız için açılımımıza geçelim. Şimdi şöyle bir kartlara baktığım zaman kendinizi yalnızlık içerisinde hissediyorsunuz. Hatta kafesin içinde gibi, kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz. Çok fazla mücadele etmişsiniz, çok fazla yalnız kalmışsınız. İstediğiniz hiçbir şeyi yapamamışsınız. Hayallerinize ulaşacak gücü bile kendinizde bulamamışsınız.
Ama bu yıl sonu, hatta özellikle akrep döneminde karşınıza ateş grubundan birisi çıkacak ve o insanla ciddi bir birliktelik yaşayabilirsiniz. Ama acele etmeyin. Önce birbirinizi tanıyın. Önce gerçekten neye ihtiyacınız olduğuna karar verin. Bu tanışacağınız insan sizden uzakta yaşayan birisi. Şehir dışı olabilir, ülke dışı olabilir. Ama arkadaş vasıtasıyla bir araya gelebileceğiniz birisi. Sizden yaşça bir 5-6 yaş büyük olma olasılığı yüksek gibi geldi kartlara baktığım zaman. Ama adaletli, dengeli, ne istediğini bilen birisi olarak görüyorum ben. Ve bu insanla tanışmanız da daha çok Kasım ayına denk gelecek. Sanki bir arkadaş toplantısında tanışacaksınız, bir araya getirileceksiniz. Ve bu insanla bir araya geldiğiniz zaman acaba olur mu diye düşüneceksiniz. Önce sizi bir şey itecek, istemeyeceksiniz. Ondan sonra yeniden bir buluşma gerçekleştireceksiniz ve ardından ilişkiye başlayacaksınız. Bu ilişkinin de ileriye gitme olasılığı çok yüksek. Bu insan sizin gerçek aşkınız olabilir. Ama dediğim gibi önce birbirinizi tanıyın. Önce siz ne istediğinize karar verin. Önce bir kendinizi yükseltin. İçinde bulunduğunuz o karmaşadan, yalnızlık duygularından, kafese kapatılmış hissinden kurtulun. Artık çabalamayı bırakın. Biraz akışta kalmayı deneyin arkadaşlar. Akışta kaldığınız zaman zaten bütün güzellikler arkası arkasına size gelecektir. Bunu unutmayın. Sanki bir arkadaşınızın zaten kafasında sizi biriyle tanıştırma planı var ve bunu gerçekleştirmek için uygun zamanı bekliyor gibi geldi bana. Sorularımız netti. Gerçek aşkımızı bulacak mıyız? Ne zaman ki zamanda söyledik. Ne şekilde olacağını, nerede olacağını da söyledik. Birinci deste için söyleyeceklerim bunlardı. Umarım siz çok daha güzellerini en kısa zamanda yaşarsınız ve gerçekten sahip olduğunuz o değerli aşka kavuşursunuz. Gelelim ikinci destemize. İmlecimizi seçen arkadaşlarımıza bakalım.
Zaten ikinci deste direkt gerçek aşkı bulacağınızı söylüyor bana. Ancak sizin güven sorununuz var. Zamanında aldatılmışsınız ve çok büyük yıkımlar yaşamışsınız. Bu yüzden aşka olan inancınız da tamamen sarsılmış. Önce kendi gücünüzü toplamanız lazım. Bana kalırsa aklınızdaki insan aslında sizin gerçek aşkınız ve yaptıklarını telafi etmek için gelecek. Bu da Eylül-Ekim ayını bulabilir. Özellikle Başak döneminde size böyle ufak ufak adımlarla yaklaşmak isteyebilir. O insanla yeniden bir birliktelik yaşayabilirsiniz. Ben burada yeni birisini değil de geçmişten gelen birisini görüyorum. Daha çok pişmanlığıyla gelecek olan, aslında sizin gerçek aşkınız olduğuna inanan birisini. Çünkü siz bir aradayken çok dengeliymişsiniz, çok mutluymuşsunuz. Artık korkularınızı serbest bırakın arkadaşlar. Bu açılımdan sonra da sakın o insanı aramaya kalkmayın çünkü o size kendisi gelecek. Bırakın pişmanlığıyla gelsin. Bırakın sizde bıraktığı o yıkıntıyı, o umutsuzluğu, o mutsuzluğu telafi etmek için uğraşsın ki ben bu kartlara baktığım zaman da bunun için çabalayacağını görüyorum. Ve siz gerçekten kendi karakterinizi, dik duruşunuzu o kadar güzel sergileyeceksiniz ki bu insan sizi evliliğe kadar götürecek. Çok özür dilerim, sesini kısmayı unutmuşum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Dediğim gibi bu insan, geçmişten gelen bu insan, sizi yıkımlara sürükleyen bu insan aslında sizi ne kadar sevdiğini hatırlayacak ve size ne kadar değer verdiğini, sizin onun gerçek aşkınız olduğunu. Bir çeşit ruhsal bağlantı söz konusu burada. Şimdi bir de hem niyet hem de ne yapmamız gerektiği hakkında bir açılım gerçekleştirelim. Hatta direkt ben bunu açılım olarak yapayım. Öncelikle genel olarak bakacağım arkadaşlar. Biz ne yapmalıyız? Bu gerçek aşk için biz ne yapmalıyız? Bizi ne bekliyor?
Çok güzel şeyler bekliyor arkadaşlar. Öncelikle dönüşmemiz gerekiyor. Dönüşmeyi kabul etmemiz gerekiyor. Artık kendimizle mücadele etmememiz gerekiyor. Bunun farkındalığına ulaşmamız gerekiyor ki bu sonbahar farkındalığa ulaşacağımız bir sonbahar olacak, bir mevsim olacak ve biz aslında çok daha iyi şekilde kendimizi ifade edebileceğiz. Şaman kartlarında Hindi, Antilop ve Orta Dünya geldi. Ben tek tek okuyorum. Hindi diyor ki hayatı paylaşmayı öğrenmen için geldim. Sana cömertliğin kapılarını açtım. Sevgini ve varlığını sunmaktan korkma. Antilop diyor ki av olmak istemiyorsan avcı olacaksın. Akıllıca hareket et yoksa kurban olursun. Ve Orta Dünya. Nereye ait olduğunu hatırla ve ne yapmak istediğine karar ver. Bunların hepsini yorumlayacak olursak, burada aslında gerçek aşk için yapmamız gerekenler bağımlılık çalıştırmaktan ziyade, kendimizi karşı tarafa göre cepte göstermekten ziyade sevgimizi gerçek bir şekilde sunarak nereye ait olduğumuzu unutmamamız gerektiği. Biz kendimize aitiz arkadaşlar. Herkes kendinden sorumlu. Güven sorunlarını aşın, dönüşün. Kendinizle mücadele etmeyi bırakın. Zaten bırakacağınızı görüyorum ben. Eylül ayı ile itibaren sizde çok büyük bir değişim olacağını görüyorum. Ve buna yürekten inanıyorum. Dilerim siz çok güzellerini yaşarsınız. Dilerim çok da mutlu olursunuz. En önemlisi, tek istediğim şey kendinize gereken değeri vermeniz. Kendinizi önemsemeniz. Bu bencillik olarak değil, bencillik çalıştırma olarak değil, kibir olarak değil. Lütfen bu çizginin ayrımına varın. Kendinize değer verin ki karşı taraftan değer görebilirsiniz. Ben hepinizi çok seviyorum. Siz de kendinizi çok sevin. Kendinize sevgiyle sarılın, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.